Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni bir E B A videosuyla beraberim arkadaşlar. Uzun zaman sonra yeniden E B A videosu atmaya karar verdim. Çünkü bütün videoların yorumlarında arkadaşlar E B A gelsin, E B A gelsin diye söylüyordunuz. Ben de bir türlü atamıyordum sınavlardan, derslerden dolayı. Bugün sizlere E B A'da yaptığımız testlerin cevaplarını nasıl buluruz onu göstereceğim. Bugün iki yöntem göstereceğim. Bundan yaklaşık üç dört ay önce bir yöntem göstermiştim. Ba-, o bayağı izlenmiş. Onun ikincisini göstereceğim o videoyu görmeyenler için arkadaşlar. Hadi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öğretmenimizin bize verdiği testlerin cevaplarını nasıl buluruz şimdi onları size göstereceğim. İlk olarak burada her testi olmuyor. İlk önce onu söyleyeyim. E B A üzerinden gönderilen testlerde ve M E B, M E B'in kazanım testlerinde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mayoz ve eşeyli üreme bir konu testi. Bu arkadaşlar E B A üzerinden gönderilmiş bir test. Hemen açalım. Gördüğünüz gibi atanan sınav yazması lazım yanında. Soru sayısı on beşmiş. Hemen böyle başla diyeceksiniz arkadaşlar buna. Bu şekilde öğretmeninizin gönderdiği testlerden full çekerek puan alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde ilk önce sınavınızın sorularını kontrol edin arkadaşlar. Şimdi burayı bitir deyip sakın bitire basmayın. Burada ara vere basacağız arkadaşlar. Ve buradan çıkıyoruz. Testimizin ismini unutmamamız çok önemli. Hemen buraya testimizin ismini yazacağız. Mayoz ve eşeyli üreme bir yazacağız. Büyük harf küçük harf önemli değil. Zaten direkt burada çıktı. Hemen buradan mayoz ve eşeyli üreme bire tıklıyorum arkadaşlar. Evet, tıkladım şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada önemli olan konu testlerine gireceğiz. Burada videolara girmeyeceğiz. Konu testlerinden bir olanı tıkladık. Ve gördüğünüz gibi az önceki on beş soruluk test karşımızda. Hemen arkadaşlar buraya başla diyeceksiniz. Bunları yapmadan önce yanınıza bir kalem, kağıt, not defteri alın veya bilgisayarın not defterine cevapları kaydedin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önceki sorular. Buradan hemen şimdi bitir diyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi doğru cevaplarımız burada çıktı. Hemen bunları bir not kağıdına yazacağız arkadaşlar. Ben şu an bilgisayara kaydedeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda cevapları not defterine kaydediyorum. A, B, D, C, A, C, A, D.
A, A, D, A, B, E, E arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi on beş sorunun testlerini kaydettim ve hemen bunu alta alıyorum. Buradan bunu kapatabiliriz. Şimdi ise öğretmenimizin bize verdiği sınava tıklayacağız. Hemen buradan dijital çalışmalarım diyeceğiz, çalışmalarımdan. Ve gördüğünüz gibi mayoz ve eşeyli üreme konu testini tıkladık. Buradan başla diyeceğiz arkadaşlar. Bunu bütün derslerde yapmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü full çekmek o kadar da kolay değil E B A'nın testlerinde. Birkaç soruyu boş bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda kaydettiğimiz cevapları açıyoruz. Ve buradan tek tek işaretleme yapacağız. A, B, D, C. Hemen bu şekilde hızlıca işaretleyebilirsiniz. A, C, A, D. Hemen aşağı inelim. A, A, D, A, B, E, E arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada kaydettiğimiz cevapları aynı şekilde geçirdik. Bakalım hepsi doğru çıkacak mı? Muhtemelen arkadaşlar hepsi doğru çıkacak. Bu testlerin cevaplarını bitince alıyoruz. Böyle yüksek liselerde falan o şekilde yapıyorlar, kopya çekilmemesi için. Siz de bu yöntemle yapabilirsiniz. Aynı şekilde bunları bir, bir tarzı daha var. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi gör, e, her testte olmuyor. Burada mesela başka ne varmış? Mesela basınç bir konu testinde olur arkadaşlar. İsterseniz hemen onu da hızlıca yapalım. Basınç bir konu testi yazalım. Fizik konusu. Evet, gördüğünüz gibi burada da çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi zaten sadece konu testlerine bakıyoruz arkadaşlar. Alt konu testi de olur, o sıkıntı değil. Sadece test olması önemli ama bizde konu testi yazdığı için basınç bir konu testine tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş soru yine. Başla dedik. Evet, testimiz geldi, hemen buradan bitiriyoruz. Cevaplarımız yeni çıktı. Hemen not defterini açıyoruz arkadaşlar. İlk önce şunları hemen bir silelim ve kaydedelim. E, A, E, E, D, E, E, D, B, E, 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 A ve E arkadaşlar. Bunları da kaydettik.
Şimdi altı alıyoruz. Evet, şimdi testimizi kapatıyoruz. Ve buradan hemen çalışmalarım kısmından dijital çalışmalara geldik arkadaşlar. Az önceki testi yine buluyoruz. Basınç bir konu testi. Başla dedik. Evet, şu anda açıldı. Hemen buradan cevapları kontrol ediyoruz. E, A, E, E, D, E, A, E, E, D. Bunları doğru yapmaya dikkat edin arkadaşlar. E, E, D, B, E. Çok fazla E şıkkı çıkmış bu, bu testte. E, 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 A ve E arkadaşlar. Bu şekilde hemen tekrardan yaptık. Bunun cevapları verilecek mi bakalım. Hemen bitir diyelim. Ve bunun da cevapları verilmedi. Bu şekilde arkadaşlar hem puan kazanıyorsunuz yaptığınız testlerden kolay bir şekilde, hem de yani puan testi fulllemiş oluyorsunuz. Full yapmış oluyorsunuz. on beşte on beş yapmış oluyorsunuz. Ve ders içi de puanınız yüz olabiliyor arkadaşlar bu şekilde derslere katılımdan. Evet, bir taktik daha var. Hemen şimdi onu da geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğeri de O D S G M Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım testleri arkadaşlar. Bildi, biliyorsunuzdur belki her öğretmen atmıyor ama bazı öğretmenler buradan da E B A'ya test atayabiliyor. Örneğin hemen göstereyim. Mesela Türk Dili ve Edebiyatı bizim öğretmenimiz bayağı bir buradan art-, atıyor arkadaşlar. E B A'da testi açıp buradan konusuna bakacaksınız. Bu birazcık daha zor arkadaşlar bunu bulması. Yani bazen karışık verilebiliyor. Hemen mesela atıyorum. Buradan destanlara girdik. Karşımıza açılan P D F dosyasından buraları aynı şekilde soruları falan kontrol ediyorsunuz arkadaşlar ilk önce. Ondan sonra sorular eğer doğruysa cevap anahtarına da hemen ulaşalım. Gördüğünüz gibi test on bir İslamiyet kabulünden sonraki dönem destanları diyor. Hemen buradan cevap anahtarları onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı'na giriyorsunuz arkadaşlar ve cevap anahtarını indiriyorsunuz. Ve burada test on birdi unutmadığınız sürece test on birin bütün cevapları bu şekilde çıkıyor arkadaşlar, yedi sorunun. Hatta hemen bakalım, yedi soru varmış gördüğünüz gibi. Bu şekilde yaparsanız E B A'ya bu şekilde test atayabiliyorlar. Belki hiç görmemişsinizdir ama karşınıza elbet çıkar. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur arkadaşlar. Bu videoda sizlere E B A'daki öğretmenlerimizin gönderdiği testlerin cevaplarını nasıl bulabiliriz ikiye anlattım. Birincisi çok izlenmişti. Bunu da görmeyenler için tekrardan anlatmak istedim. Daha fazla E B A videosu istiyorsanız bu videoya aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve iki bin beş yüz abone yolunda bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
If you wanna wake There's places I could take you, lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drop. Gon' get.